Satış işi günlük hayatımızda yaptığımız pek çok işle benzeyen dinamiklere sahip. Bugün otomobil kullanmakla satış arasındaki bağlantıları konuşacağız. İkisi arasında çok ciddi benzerlikler var. Öncelikle otomobil kullanmak için bir ehliyete ihtiyacımız var. İyi bir satışçı olmak için de ehliyete ihtiyacımız var. Ehliyet olmadan otomobil kullanabiliriz ama bunun hem kanuni bir cezai yaptırımı olur, aynı zamanda can sağlığı ve mal sağlığı açısından da çeşitli riskler oluşturur. Satış işinde de iyi bir ehliyetimiz yoksa sektöre, kendimize, müşteriye, hatta markamıza zarar verme olasılığı var. Satış işindeki ehliyetin karşılığı bilgidir. Sektörü bilmek, müşteriyi bilmek, kendimizi bilmek, psikolojiyi bilmek ehliyet anlamına gelir. İkinci bir benzerlik, ikisinde de hareket halinde olmamız ve bu hareketin bir moment yaratması, bizi sonuca götürmesi. Yani eğer bir amacımız varsa, varmak istediğimiz nokta varsa satış da otomobil de bizi buraya taşıyan çok ciddi araçlar. Üçüncüsü ise kaynak yönetimi. Nasıl otomobilimizin bakımını yapıyorsak, yağını, suyunu, periyodik bakımlarını gerçekleştiriyorsak, satış işinde de sahip olduğumuz kaynakların, bilgi birikimimizin, network'ümüzün, kullandığımız araçların bakımını ve rehabilitasyonunu yapıyor olmamız gerekiyor. Otomobil kullanmakla satış yapmak arasındaki fevkalade benzerliği alıp hayatımızda uygularsak bol satışlar yakalarız.